Ben bugün o ara kararındaki yazılanlardan şöyle bir yorum yapabilirim. Bu dava redde mahkum bir dava. sekiz Eylül'de bu davanın reddine karar verilme ihtimali yüzde doksanın üstüne çıkmıştır diye düşünüyorum. Sorumluluk sahibi, partiyi düşünen Cumhuriyet Halk Partililer bu işi tartışmamalı. Çünkü doğru bir iş değil. Hiçbir partinin kongresi bu nedenlerle iptal edilmez, edilemez. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongre iradesi iki kez belli olmuştur. Dolayısıyla ikisinde de Sayın Özgür Özel büyük bir çoğunlukla seçim kazanmıştır. Burada iddia edildiği gibi üç beş kendini bilmezin ifadesi o delegelerin iradesinin geçersiz kal- kalması halinde bile seçimin sonucunu etkilememektedir. O nedenle ben bir tereddüt taşımıyorum. sekiz Eylül'e kadar bence bu o, tartışmalardan uzak, Türkiye'nin e, açlık, yoksulluk, ya, yolsuzluk, yasaklar gibi sorunlarıyla e, ilgili e, dile getirdiğimiz eylemleri devam ettirmeliyiz. E, mitingler devam etmeli, belediye başkanlarımızın e, hukuki mücadelesi devam etmeli ve sonuçta e, gündemimiz e, yoksulluk olmalı, halk olmalı, Halk Partisi'nin yapması gereken e, işler olmalı. E, bu tartışma bence hiç önemli bir tartışma değil. Hatta normal kongre süreci bile başlamalı. E, normal kongremizi yapıp e, işi tamamlayıp e, yürümeliyiz. Başlamalı. Bence başlamalı.